Merhabalar, bugün sizlerle sade Türk kahvesi yapıyoruz. Bir fincan kahve için iki çay kaşığı dolusu kahve koyuyoruz. Biz iki fincan kahve yapacağımız için dört çay kaşığı kahve koyduk. Her fincan kahve için bir fincan su koyuyoruz. Suyumuzu azar azar ekleyerek karıştırıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Kahvemizi kısık ateşte pişiriyoruz. Kahvemizin üzerinde ufacık bir kabarma gördüğümüzde cezvemizi kaldırıyoruz ve kahvemizin üzerindeki köpükleri fincanlarımıza koyuyoruz. Ve ikinci kabarma için bekliyoruz. İkinci kabarma olduğunda da aynı işlemi yapacağız. Üçüncü kabarmada hemen alıp fincanlara boşaltıyoruz. Kahvemiz hazır. Afiyet olsun.